İlk maç Rize'de, orada da Fenerbahçe 1-0 gerideydi. 40. dakika dua et diye mesaj geldi.
Ya o maçta çok farklı bir maçtı. İnanılmaz yağmur yağdı. Saha artık saha değil, böyle rezil bir zemin vardı o gün. Rize işte 1-0 öne geçti. Sonra dakika 35 falan işte Jack oynuyordu o gün. Batshuayi bir de ben yedektik. Hoca birden bana döndü. Serdar böyle böyle hazırlan. Hani birazdan oyuna alacağım seni. Ben de Batshuayi'ye bakıyorum, karşıya bakıyorum diyorum. Allah Allah beni mi alacak? Hani daha yeni geldim ya. Sonra ısınıyorum işte, içeri giriyorum. Aklıma geldi o an. WhatsApp'tan Yasemin'e yazdım. Dua et dedim.
Bir dua ediyorum, Allah'ım inşallah Serdar girer, hemen gol atar. Çok inanıyorum buna. Ya aşağıdaydım ben, üst kattan komşunun oğlunu duydum. Anne Serdar abim giriyor dedi. Ben bir ayaklandım, böyle nasıl koşuyorum ama nefes nefese yukarıya tekrar koşuyorum. 45'te Serdar girdi. Ben böyle elim ayağım titriyor. Dedim ki gol geliyor dedim, çekiyorum dedim. 2 dakika geçmeden 47'de bir gol attı. O an patladı yani. Nasıl ağlıyorum, komşum ağlıyor, komşumun oğlu ağlıyor. Güvenlik geldi dedi, ne oluyor dedi, birine bir şey mi oldu dedi. Yani bütün apartman Serdar gol attı diye böyle şey oldu.